<clears throat> Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle konuşan tavuğun hilesini göstereceğim. Level hilesini. Şimdi siz tarih ve tarih ve saat saate giriyorsunuz, oradan <clears throat> şeyi bir saat atlatıyorsunuz. Günü bir saat bir gün atlatıyorsunuz. Ben şimdi atlatırsam <laughs> olmaz, videoyu yirmi dört saat ilerletir. O yüzden ben yapamam. Siz gi- <laughs> girin. Sonra da işte şey edin. Böyle böyle Le- <laughs> level atlatabilirsiniz. Sonra <laughs> o günü bir gün atlattıktan sonra ne olacağını siz görürsünüz. Şimdi <laughs> sen sen nasıl şey ettin bu kadar elmas kürkü falan filanı? Ben A P K'sini <laughs> indirdim, size A P K'sini gö- göstereceğim, bir video çekeceğim bir tane. Oradan <laughs> internetten bakabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Hoşçakalın. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.